Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün 1 Haziran Perşembe Amerika Belmont Park yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Amerika'da iki tane yarış programı var ama ben sadece Belmont Park'ı sizlere verdim. 7 koşulu program şu anda gözüküyor. Tabii bunun sebebi tjk normalde Belmont'u olduğu gibi verecekti ama Belmont'ta da birinci koşu 22.05'te başlıyor. Yani 9 koşulu bir program var orada ama öteki koşu saatleri gece 2'yi bulduğu için de tjk en azından Delaware'yi de ilave etmiş bulunuyor arkadaşlar. Tabii genel programa baktığımda var mıydı onu tam hatırlamıyorum ama herhalde artık böyle gider diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, tabii ki Belmont Park bana göre Amerika'da yine güzel yerlerden birisi. Kolay yarışları yok. Birbirine bugün çok denk safkanlar var. Benim tercihim bu şekilde oldu. Umarım sizlere faydası olur. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.